Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte mağaraya gideceğiz. Ama bu buradaki de, de şu bizim olarak boş. Şu oraya gideceğiz. Küçük görmüyor. Peki bu, bu sene yüzünü aldık mı? Yo. Hmm. Bilmem, ben de bilmiyorum. Ay canım, gunpowder. Bu da fikir. Burada. Yer sobası ve üç tane şey. Altın güçlü seviyeye baksanıza. Bu ışık nasıl yapılıyor? Nissan Church. Hmm. Ben şu an şunları koyayım. Neyse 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 neyse. Ee, kitaplara koyayım şöyle. Tamam. Şimdi gidelim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Aa, küçük kardeşim meyveli yoğurt yerse. Oğlum ne diyorsun ya? Küçük kardeşim meyveli yoğurt yiyor desin. Ne diyorsun lan? Aa, aa, ben sana ne dedim küçük kardeşim deme diye. Ve daha önce öldürdüm. Değil mi ya bu? Oo, aa, onu daha önce de görmüştüm. Aa, buldum. O senin işin. Bunu kırabilir misin? Abi tabii ki de kırabilirim. İskele falan yoktur. Ha, iskelet falan yok. Tüm şeyler eşyalar bitmiş. Şimdi kırabilirsin. Tabii abi kırabilirim. Bu, bu çok iyi. Bir tane ürün aldık. Sen kimsin örümcek? Ben seni görmedim. Oo, ikiyi nasıl kestim? Aa, bahçeyi nasıl süsleyebiliriz? Bence biz bahçeyi bir süsleyelim. Bahçeyi süslemek çok iyidir. İlk olarak bize makas gerek. Anasına. Şimdi bana kızacak. Merhaba ya, yine geri döndüm de. Oğlum niye geri dönüyorsun? Bu kim tatlı geçtirilmiş? Ben geçtirdim derken Allah Allah.
Makas. Pusundan alaka ya. Makas. İşte bu, işte bu, işte bu. Bahçeleri süsleyebiliriz. Bahçeleri kesmemiz lazım. Eğer kesersek ben bunu hiç ama hiç kullanmam bir de. Şurayı, şunları kırabiliriz. Bundan sonra süsleyebiliriz. Bakın. Bak galiba harita kesiyor. Vay canına, bunları bahçeyi bile süsleyebiliriz. Oy. Nasıl? Oy. elli oldu. elli yedi. <gasps> Oy. altmış oldu. altmış iki, altmış dört. Bu ne? Bu oak levels, bu birch levels. İkisi de aynı. Bridge bilmiyorum. Onları süsleyeceğiz. Şimdi değil. Az mağaraya gidelim de orada zümrüt alırız. Bir şey yaparız. Tabii ki. Tabii ki de bunları bunlar bana iyilik etmeye çalıştı. La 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 la. Daha çok bahsedilen mağara nerede? Bahsedilen yer burası mı? Bence burası. Burada daha varmış. Oh, yoksa bu ter çok tehlikeli mi? Yoksa develer için şey mi yapılmış ben? Tamam. Oğlum çok iyi lan. Ben hep toplanmak istiyorum. Bunu kırmam gerekiyor. O yüzden yer açıl. Abi seni öldüreyim mi? <gasps> Oh! Oh! Oh no, burada da mı var? Hemen keseyim şunları. Oh my god! İlk defa ben bunu zümrüt almaya için gelmiştim. Vay canına.
Lütfen ya. on sekiz tane almışız. Ee, Oo, elmas. Aa, zümrüt aldık lan. Çok iyi. Zümrüt aldı. on sekiz aldık. Tamam, bu sayede çok iyiyiz. Evet. Şimdi bunları bir süsleyeceğiz. Vay canına. El Emerald. Emerald. İşte onun adı Emerald. Aha geldik. Aha geldik. Şöyle. Of, çok kötü sürdüm. Abi, abicim. Oğlum şuna bakar mısın ya? Mushroom, mushroom. Ben buraya hiç gitmedim diyorum da. Aa, nasıl gidebilirim? Allah! Hayır, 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 ölmek istemiyorum. Hayır. Şarsa sen nerede geldin? Aa! Hayır, hayır, hayır! Hayır, hayır, hayır. Aa. Oo. Bunu daha önce gittim sen değil mi? Tamam, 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 tamam. Aa, oo. Hayır ya. Aa, Kızıltaş.
Aa, çok düşüyor. Olsun. Ben az bir gideyim. Abi. Ben buna inanamadım gerçekten. Zümrüt bulduğumu ya da elmas. Oğlum geçemiyoruz. Bir saattir gelemedim ya.
Hadi lan görüşürüz. Ananı satayım. Creeper var. Lan iki nasıl gelin lan buraya? Aç aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Hemen buradan çıkalım. Çabuk hemen çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Vay be. Nereye çıkıyorum? Ne oluyor? Şurada varmış varmış. Hmm, Creeper. Creeper. Yok. Tamam. Zaten bunları şey yapıyormuşuz. Neyse belki de neyse. Arkadaşlar bu kadar izlediğiniz için hadi görüşürüz, bay bay.